Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar size hesabımı göstereceğim. Hesabımı merak edenler için. Öncelikle arkadaşlar hesabım şöyle, ismi SC Kezali. Kulübümüze katılmak için de şöyle pro kulüp var arkadaşlar. Bunu aratıp kulübümüze girebilirsiniz. İlk önce hep Shelly'den başlıyoruz. Çünkü ana karakter olduğu için Shelly var arkadaşlar. 286 kupa Shelly. Kostümü PSG. Nita arkadaşlar böyle böyle Nita. Colt böyle. Bu şöyle kostümü var. Hiperi de var bu arada. Brock böyle. El Primo kostümü böyle. Berlin'in böyle. Poco böyle. Poco böyle arkadaşlar. Rosa böyle. Jackie abi, Jackie alamadım ben arkadaşlar. Jackie'nin kostümü çok. Dynamike böyle. Tick böyle. 8 bit böyle arkadaşlar. Rico ise böyle. Dynamike böyle. Aydarli böyle. Penny böyle. Jar böyle. Jackie arkadaşlar böyle. Bu böyle arkadaşlar. Emz ise şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Emz'e tıklayayım bir. Emz böyle. Böyle arkadaşlar hesap bu arada. Efsanevi karakterleri 5 tane efsanevi var. 11 tane de gizemli var arkadaşlar. Hesabım böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz kalp atın. Hepinize hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.